JavaScript Algoritmalar video serisinin Palindrome Two isimli sorusuna hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde biz bu seride Coderbyte ve benzer sitelerde yer alan kolay sınıfında bulunan algoritmaları çözüyoruz. Ancak bir arkadaşımızın isteği üzerine Palindrome Two isimli soruyu da çözeceğiz. Palindrome Two arkadaşlar normalde Coderbyte'da medium yani orta seviyede algoritmalar sınıfında bulunuyor. Şimdi sorumuza geçelim. Bizden arkadaşlar istenen şu. Bize verilecek bir cümlede bir cümlenin baştan ve sondan okunuşunun aynı olması durumunda palindrom kelimesini return etmemiz, aksi durumda ise daha doğrusu true return etmemiz, aksi durumda ise yazacağımız fonksiyonla false return etmemiz bizden isteniyor. Şimdi bakıyoruz bize verilen parametreye arkadaşlar. N virgül I vote more cars race Rome to Vienna. Burada arkadaşlar neyi görüyoruz? Noktalama işareti var, tire var, boşluk var ve büyük harfler var. Biz bunların hepsinden kurtulmak zorundayız arkadaşlar. Bu cümlenin baştan ve sondan aynı şekilde okunup okunmadığını bilebilmek için. Çünkü burada parametrenin içerisinde yer alan noktalama ve sembollerin herhangi bir şekilde cümlenin palindrom olup olmadığını etkilememesi bizden istenmiş. Yani etkilemeyeceği bize söylenmiş. Onun için çok rahat bir şekilde biz bütün her şeyi, harf dışındaki bütün her şeyi bu cümleden çıkartabiliriz. Şimdi yapacağımız şey şu arkadaşlar. Hatta gidelim daha önceden de 18. videomuzda işlediğimiz palindrom sorusuna bakalım. Orada sorumuzu nasıl çözmüşüz arkadaşlar. Bize verilen, hatta soruya da bakalım arkadaşlar, race car. Bizim palindrom sorumuzda 18. videomuzda bize verilen race car'ın içerisinde herhangi bir şekilde bir noktalama işareti veya sayı olmayacağı söylenmiş. Ancak boşluk olup olmayacağından bahsedilmemiş arkadaşlar. Onun için biz burada ilk önce sorumuzun çözümünde boşluktan kurtulmuşuz. Başka herhangi bir işlem yapmamışız. Şimdi buradaki işlem sıralamasına bakalım. Gelmişiz ilk önce yeni bir string oluşturmuşuz. Bunu nasıl yapmışız arkadaşlar? İlk önce bize verilen stringin içerisindeki olası boşlukları ortadan kaldırmışız replace metodunu kullanarak. Ondan sonra da arkadaşlar bize verilen stringin içerisindeki bütün harfleri küçük harfe çevirmişiz. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Biz kontrol yaparken yani A ve büyük, küçük a ve büyük A birbirine eşittir diye sorduğumuzda arkadaşlar cevabı false gelir. Onun için bizim bütün karakterlerin büyük veya büyük veya küçük olması lazım. Onun için burada to lowercase yani küçük harfe çevirmek yerine isterseniz uppercase'e de çevirebilirsiniz, fark etmez. Önemli olan bu harfin karakter kodlarındaki, yani JavaScript'te bulunan karakter kodlarındaki numarasıdır. Örnek vereyim. Küçük a'nın karakter kodu 25 olabilir. Büyük A'nın karakter kodu 65 olabilir. Yani sıkıntı buradan çıkıyor. Onun için hepsinin ya küçük ya da hepsinin büyük harf olması gerekiyor arkadaşlar. Bir eşitlikten bahsetmek istiyorsak.
Sonra da arkadaşlar gelmişiz. New string'imiz var. New string neydi? Bizim boşlukları çıkarttığımız bize verilen parametrenin yeni hali. Ve biz de bu parametreyi ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk önce split'le bir array'e çeviriyorduk. Array'e çevirdikten sonra reverse metodu kullanıyorduk. Ve array'in içerisindeki bütün değerleri ters düz ediyorduk. Ve sonra da tekrar join kullanarak yeni bu array'den bir string oluşturuyorduk. Bu şekilde bize verilen kelimenin tam tersini oluşturabiliyorduk arkadaşlar. Sonra da bunların burada eşitliğinden bahsedebiliyorduk. Şimdi tekrar adım adım yapmak için burayı kopyalıyorum. Ve Palindrome Two isimli sorumuza geliyoruz. Bizim Palindrome 2'da arkadaşlar sıkıntımız neydi? Hem noktalama işareti vardı hem de tire gibi semboller vardı arkadaşlar. Onun için bizim ilk önce yapmamız gereken şey buradaki replace metoduna yazdığımız değeri değiştirmek. Yani buradaki regular expression değiştirmek arkadaşlar. Bu kapsamda hemen buraya yeni bir regular expression yazıyoruz. Ve diyoruz ki, pardon, eğer küçük a, büyük A ve büyük A, yani küçük harfler veya büyük harflerden biri değilse o zaman bunu hiçbir şeyle değiştir, yani sil diyoruz arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Aslında şu anda sorunun çözümü bitti arkadaşlar. Ama isterseniz tek tek buradaki değerleri görelim. İsterseniz console log diyoruz. New string'imizi yazdıralım. Kaydediyoruz arkadaşlar. Bir yerde bir hata almışız. Bakalım. Şunu arkadaşlar tabii sorumuzun adını değiştirmedik. Palindrome 2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün cümleyi bize verilen n ile başlayan şuradaki cümlemizi bütün boşluklarından, sembollerinden kurtardık. Üstüne üstlük boşlukları da aradan kurtardık. Büyük harfleri de küçük harf haline getirdik. Yani artık bu cümleyi tersine çevirebiliriz ve eşitliğinden bahsedebiliriz. Hatta arkadaşlar şimdiden true diye bizim yazdığımız formül döndü. Yani aslında sorunun çözülmüş halini şu anda görüyoruz. Tekrar arkadaşlar şurayı gösterelim. Daha doğrusu buraya gelmeden önce isterseniz bu metotları uygulayıp tekrar geleyim. Diyelim ki arkadaşlar new string, hatırlamak için de böyle yapalım. Şimdi dediğim gibi new split'i uyguladığımız anda arkadaşlar return değerini de şuradan kaldıralım. Bizim new string'imiz arkadaşlar şu anda bir array'e dönüşecek.
Gördüğünüz gibi bunu array'e dönüştürmemizin sebebi ise arkadaşlar array'in üzerinde reverse metodu uygulayabilmemiz. Yani string'in üzerinde herhangi bir şekilde reverse metodu uygulayamıyoruz. Kaydediyoruz ve arkadaşlar tahmin ettiğiniz gibi zaten aynısı palindrom olduğu için aynı şey geldi. Sonradan arkadaşlar bunun şimdi string'e döndürmek için bu sefer aynen alttaki olduğu gibi join metodunu kullanıyoruz. Kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar aynı şeyi palindrom olduğu için elde ettik. Aynı string'i elde ettik. Tek tek metotların kullanılışını da gördük. Daha doğrusu hatırladık diyelim. Eski haline geliyoruz ve kaydediyoruz. Ve true'yu alıyoruz arkadaşlar. İsterseniz bir de sağlamasını yapalım. Sonuna arkadaşlar bunun K ekleyelim mesela. Gördüğünüz gibi cevap false olarak geldi. K'nın mesela başına da K ekleyelim. Bir de böyle deneyelim. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi soru true verdi. Bu sorunun çözümü de bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir aklınıza takılan bir şey olursa yine her zamanki gibi lütfen yorumlar kısmında bahsedin. Onun dışında kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.